Beyannamesiyle ilişkilerimizin yeni dönemdeki yol haritasını belirledik. Ve on bir A dört sayfası bu beyanname Şuşa'da bugün hayatiyet kazanıyor. Bu çok çok önemli. Ve Türkiye-Azerbaycan arasındaki bu beyannamenin içeriği birçok şeyleri kapsadığı gibi bundan sonra geleceğe yönelik adımları atarken artık sadece iki ülke değil, bölgeyi kapsayan bir kararlılığın burada yattığını görüyoruz. Türkiye olarak kadim şehir Şuşa'da en kısa sürede inşallah bir başkonsolosluk açmayı planlıyoruz. Şuşa beyannamesi.
Evet değerli izleyenler, Şuşa'da başkonsolosluk adımı Kremlin'e şöyle bir büyük bir rest demek. Büyük bir evet sen orada dur. Bura Türk yurdu, yan gözle bile bakma demek. Veya şöyle diyelim, Şuşa'da Türk devleti sadece askeriyle değil, makamlarıyla da var. İyi ve dikkatli olun demek.
Xanımlar və cənablar, Azərbaycan Respublikası Prezidenti və Türkiyə Respublikası Prezidentinin mətbuat üçün bəyanatı.
Hörmətli cənab Prezident, əziz qardaşım Rəcəb Tayyip Ərdoğan, hörmətli Türkiyədən gəlmiş qonaqlar, xanımlar və cənablar. Bugün həyatımızın tarixində
Evet, sevinçli, mutlu ama gerçekten şu anda ayakları yerden kesilmiş vaziyette. Yüzü şu anda, gözleri ve gözlerindeki ıslaklık duygularını zorladığı ve gerçekten gözlerinden yaş çıkmaması için kendini zorladığı çok belli oluyor Sayın Aliyev'in. Çok duygulu ve şu anda sözlerine baktığımızda ve sesine baktığımızda gerçekten tüyleri diken diken.
Özellikle konsolosluk müjdesi ve diğer adımlar. İnsanı gerçekten mest eden adımlar. Ama neler neler bir görseniz Türkiye ve Azerbaycan bir anda büyük bir gaza bastı. Turan havası bu. Turan adımı bu.
Gündür, tarixi bir gündür. Bugün biz qardaş ölkənin əziz Cumhurbaşqanını Rəcəb Tayyip Ərdoğanı Qarabağ torpağında, Şuşa torpağında salamlayırıq. Mən fürsətdən istifadə edərək bütün Azərbaycan xalqı adından əziz qardaşımı Şuşada, Qarabağda salamlamaq istəyirəm. Qarabağda salamlamaq istəyirəm.
Evet, Hacıyev'e bakıyoruz, yüzünden güller açıyor. Hasanov'a bakıyoruz, Zakir Hasanov'a, bir de Bayramov'a bakıyoruz. Gerçekten sevinçlerini saklayamıyorlar. Bayramov o kadar mutlu ki anlatılmaz. Gerçekten bizleri mutlu ediyorlar. Bu güzel sevinçleri, bu güzel mutlulukları bizleri mest ediyor. Evet Tahran, Ruhani orada mısın? Evet Putin, orada mısın? Soruyorum, orada mısın? He, hiç ses gelmiyor. Paşinyan, evet Koçaryan orada mısınız? Biden neredesin? Evet, izleyin şu kareleri. İzleyin Türk Birliği'ni.
Əziz qardaşım Azərbaycanda dəfələrlə olub, ancaq ilk dəfə Qarabağ torpağında, Şuşada biz bir yerdəyik. Bu səfərin tarixi əhəmiyyəti var. Çünki bugün imzalanmış birgə bəyannamə, müttəfiqlik haqqında bəyannamə əlaqələrimizi, ilişkilərimizi ən yüksək zirvəyə qaldırır. Bəyannamənin adı müttəfiqlik haqqında bəyannamədir və bu ad özü özlüyündə hər şeyi göstərir, hər şeyi deyir. Biz bugün yeni, keyfiyyətcə yeni əlaqələr qurmuşuq və bu bəyannamədə göstərilən bütün müddəalar bizim Gələcək işbirliyimizin təminatçısıdır. Mən dəfələrlə demişəm, basın konfranslarımda, öz çıxışlarımda ki, bugün Türkiyə və Azərbaycan bir-birinə dünya çapında ən yaxın olan ölkələrdir. Və bizi birləşdirən bir çox amillər var ki, bu birliyi təmin edir. İlk növbədə tarix, mədəniyyət, ortaq etnik köklər, dilimiz, dinimiz, milli dəyərlərimiz, milli maraqlarımız, çıxarlarımız və xalqlarımızın qardaşlığı. Və bugün dünya miqyasında, dünya çapında biz unikal əməkdaşlıq, işbirliyi, müttəfiqlik nümunəsi göstəririk. İmzalanmış bəyannamə tarixə əsaslanır. Bəyannamədə xalqlarımızın böyük liderləri, öndərləri Mustafa Kemal Atatürk'ün və Heydər Əliyevin kəlamları öz əksini tapıb.
Çalışmalar var. Bir taraftan yollar yapılıyor, bir taraftan enerji santralleri açılıyor, yaşayacak. Tabii Karabağ tekrar eski ihtişamına ve öz kimliğine kavuşacaktır. Bundan hiç şüphemiz yok. Fuzuli, Cebrail, Zengilan meskenlerine dönsün. Onlara gerek mali destek, gerek iş imkanı noktasında her türlü desteği vermek suretiyle Azeri kardeşlerimizin kendi evlerine, kendi etmek istiyoruz. Ermenistan'ın kendisine uzatılan bu iyi niyet ve anlaşmasıyla taçlan SOCAR'la Türkiye petrollerinin üçüncü ülkelerde de yatırım yapma görüşmesini kardeşimle beraber ele aldık. Dönemdeki şekilde yürütülmesini de sağlayacağız. Diğer yandan Azerbaycan'ın Güney Zengezur Koridoru projesini çok önemli görüyor ve onu da destekliyoruz. Bu projenin hayata geçirilmesiyle doğudan batıya herkesin istifade edebileceği yeni bir ortak koridor açılacaktır.
Açmak istiyoruz demiyoruz, açılacaktır diyor reis. İşte bu kadar. Aliyev'in sesinin titrediği, heyecandan kendinden geçtiği ve artık bambaşka bir yola girdiğimiz ve Azerbaycan'ı dünyaya açılan bir kapısı olmak için artık çok önemli adımlar atıldı. Artık bu adımın geri dönüşü yok. Turan'ın geri dönüşü yok. Öyle biline, öyle biline, öyle biline. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Turan.